İsrail dünyanın gözü önünde hastane bombaladı ve siz hangi tarafta duracağınızı bilmiyorsunuz değil mi? Sonuçta ilk önce Filistinliler İsrail'e saldırmıştı. Doğru, dünya medyası bize böyle göstermişti. Hatta A B D Başkanı çıkıp Hamas kırk bebeğin kafasını kesti yalanını atmış, biz de A B D yalan söylemez diye bu yalana inanmıştık. Sonra baktık ki ilk saldıran Filistinliler değilmiş. İsrail devleti yetmiş beş yıldır, Siyonistler de yüz yıldır Filistinlilere saldırıyormuş. Sonra bir sosyal medya fenomeni olayın öncesi olduğunu, İsrail'in Filistinlilerin açgözlü dedelerinin sattıkları topraklarla kurulduğunu söyledi. Bu tarihi bir iftiraydı ama on beş milyon zihni bu yalanla bir kere bulandırmıştı. Sonra programına aldığı iki profesöre bu iddiasını doğrulatmaya çalıştı. Kendi dışkısını yiyen sözde bilim adamı Filistinliler için
Satılmadı diyenler zır cahillerdir.
dedi. Belki farkında değildi ama Avi Shlaim ve Benny Morris gibi saygın Yahudi tarihçilerin zır cahil olduğunu söylemiş oluyordu. Çünkü bu tarihçiler İsrail'in Filistinlilerin sattığı topraklarla değil, Filistinlilerden zorla çaldıkları topraklarla kurulduğunu anlatıyorlardı. Zaten bin dokuz yüz on sekizde Yahudiler Filistin topraklarının sadece yüzde ikisine sahipken Filistinlileri zorla üçkağıtla topraklarından çıkarmalarına rağmen bin dokuz yüz kırk beşe gelindiğinde sahip oldukları topraklar yüzde altıyı bile geçmiyordu. Tamam, Filistinliler haklı olabilirdi ama bu kendi sorunlarıydı. Filistin'in sorunu bizi ilgilendirir miydi?
Filistin davası İslam davası değildir. Filistin davası Türk milletinin davası değildir. Filistin davası Filistinli Arapların davasıdır.
Ama Filistin davası hem İslam davasıydı hem de Türk milletinin davasıydı. Çünkü Türk milleti dünyaya bir ahlak, adalet ve insanlık dersi verecek özellikleri İslamiyet'e girdikten sonra kazanmıştı. Evet, bugün Siyonistlerin yaptığı gibi Hristiyan Haçlılar bin yıl önce Kudüs'te katliamlar yapmışlardı. Batılı tarihçi Raymond de Gailers'ın anlattığı gibi kılıçtan geçirdikleri insanların kanları dizlerine kadar geldiği için Haçlı askerleri yürümekte zorluk çekmişti. Osmanlı Devleti ise tam dört yüz yıl boyunca üç büyük dinin Kudüs'te huzur içinde yaşamasını sağlamıştı. Bugün sözde modern ve gelişmiş dünyanın sağlayamadığı huzur ve adaleti Osmanlı'ya sağlatan şey Türk milletinin sahiplendiği İslamiyet ve İslam davasıydı. Bu yüzden Siyonistlerin lideri Theodor Herzl, Sultan Abdülhamit'ten Filistin'i kendilerine satması karşılığında zor durumda olan Osmanlı'nın borçlarını ödemeyi teklif ettiğinde Sultan Abdülhamit Herzl'in anılarına yazdığı şu cevabı vermişti. Ben bir karış toprak bile olsa toprak satamam. Zira bu vatan bana ait değil, milletime aittir. Benim milletim bu imparatorluğu savaşta kanlarını dökerek kazanmışlar. Onu kanlarıyla verimli kılmışlardır. Bu topraklar bizden sökülüp alınmadan evvel biz onu tekrar kanlarımızla sularız. Siyonistler Sultan Abdülhamit varken Filistin'i alamayacaklarını anlayınca Mason güdümlü İttihatçılar Abdülhamid'i devirdi. Bunu ben söylemiyorum.
Türk Mason Üstadı Celil Layıktez yazdığı makalede Abdülhamid'i deviren İttihatçıların ve hareket ordusunun Masonlar tarafından organize edildiğini itiraf etmişti. Aynı şekilde İngiliz tarihçi Robert William Watson da hareketin asıl beyinlerinin Yahudi ya da Müslüman kılığına girmiş Yahudi dönmeleri olduğunu yazmıştı. Yani kısaca Siyonistler devlet kurmalarına engel olan Abdülhamid'i bir operasyonla ortadan kaldırmışlardı. Ardından Birinci Dünya Savaşı başladı. İngiliz ve Fransızlar Osmanlı'yı parçalama yarışına girdiler. Tabii ki Filistin'i de. İngilizler bin dokuz yüz on yedide Kudüs'ü ele geçirdikten sonra Filistin cephesinde Mustafa Kemal'in yönettiği orduyu geri çekmesi sonucu yetmiş beş bin esir verilmiş ve Filistin toprakları tamamen kaybedilmişti. İlginçtir. Mustafa Kemal Halep'e çekildikten sonra Sultan Vahidettin'e bir telgraf çekmiş, padişaha içinde Rauf Orbay gibi arkadaşlarından oluşan yeni bir hükümet kurulmasını ve acilen düşmanla ateşkes imzalanmasını istemişti. Gerçekten de Mustafa Kemal'in istediği şekilde Rauf Orbay'ın içinde olduğu yeni bir kabine kuruldu ve Mondros Ateşkes Anlaşması imzalandı. Ancak bir yıl sonra İngilizler bu anlaşmanın yedinci maddesine dayanarak İstanbul'u da işgal ettiler. Kaderin bir cilvesi olsa gerek, İngilizler bin dokuz yüz on altıda Müslümanların son kıblesi Mekke'yi, bin dokuz yüz on yedide Müslümanların ilk kıblesi Kudüs'ü ve bin dokuz yüz on sekizde de hilafetin merkezi olan İstanbul'u işgal etmişti. bin dokuz yüz on yedi aynı zamanda İsrail'in temellerinin de atıldığı yıldı. İngilizler Filistin'i tam olarak kontrol etmek için Yahudileri kullanabileceklerini düşündüler. Görüşmeler sonucunda İngiliz Dışişleri Bakanı Arthur Balfour, Yahudi milyarder Lord Rothschild'e meşhur Balfour Deklarasyonu'nu gönderdi. Deklarasyon, saygıdeğer Lord Rothschild, majestelerinin hükümeti adına kabineye sunulan ve kabul edilen Yahudi Siyonist isteklerini sempatiyle karşılayan deklarasyonu iletmekten memnuniyet duyarım şeklinde başlıyor ve İngiltere'nin Filistin'de Yahudiler için bir milli yurt kurulması hedefinin gerçekleştirilmesi için elinden geleni yapacaklarını ifade ediyordu. Yani İngilizler kendi elleriyle Siyonist Yahudilere bir devlet vaat ediyordu. Hikayenin bundan sonrasını biliyoruz. Siyonistler dünyadaki Yahudilerin Filistin'e göç etmesi için ellerinden geleni yaptılar. Hatta resmi belgelere göre Amerikalı Ford, General Motors, Standard Oil gibi şirketler düşman dedikleri Hitler'e Dünya Savaşı'nda ve öncesinde her türlü desteği sağladı. Hitler de onlardan aldığı güçle milyonlarca Yahudi'yi katletmiş ve Yahudiler istemeyerek de olsa Filistin topraklarına akın etmişlerdi. Bütün bunların sonucunda bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail Devleti kuruldu ve bugüne kadar haksız işgallerini ve çocuk kadın demeden katliamlarını sürdürdü. Ukrayna Savaşı'nda ayağa kalkan batılı devletlerin Filistinlilere yapılan katliamlara sesini çıkartmamasını hala şaşıran varsa Batı hakkındaki fikirlerini bir daha gözden geçirsin. yüz sene önce süper güç olan İngilizlerin eliyle bu topraklara yerleşmeleri sağlanan Yahudiler bugünün süper gücü olan A B D'nin eliyle her geçen gün daha tehlikeli hale getirildiler. Bugün A B D başkanlığını yapan Biden yıllar önce
I say, if I were a Jew, I'd be a Zionist. I am a Zionist. You don't have to be a Jew to be a Zionist.
derken bugün de aynısını söylüyor.
You need not be a Jew to be a Zionist.
Peki Joe Biden neden Siyonizmi destekliyor?
Were there not an Israel, the United States of America would have to invent an Israel.
To protect her interest in the region.
Biden'ın dediği gibi bir İsrail olmasaydı A B D bölgedeki çıkarlarını korumak için bir İsrail icat edecekti. Bu yüzden İngilizler Siyonizmi kullanırken Amerikalılar da Hristiyan Siyonizmi denen evangelizmi kullandı. Siyonizm kaynağını Tevrat'tan alsa da dini değil siyasi bir hareketti. Dindar Yahudiler Mesih yani Hazreti İsa yeryüzüne dönmeden bir Yahudi devleti kurulmaması gerektiğine inanırlarken Siyonistler İsrail devletini kendi elleriyle kurup Mesih'e zemin hazırlamaları gerektiğine inanırlar. Bu yüzden bugün birçok dindar Yahudi Siyonizme karşı olduğunu söyler. Aynı şekilde Amerikalılar da Hristiyan Siyonizmi denen evangelizmi kullandı. Evangelikler A B D'yi kuran Protestan mezhebi Püritenlerin devamıydılar ve Siyonistler gibi Filistin topraklarının Yahudilere Tanrı tarafından vaat edildiğine ve Yahudilerin bu topraklara yerleşmeleri için destek olmaları gerektiğine inandılar. Kulağa garip gelse de A B D nüfusunun bugün üçte birine yakını yani yüz milyonu bu evangeliklerden oluşur. Anlattıklarım hep söylendiği gibi Yahudilerin dünyayı yönettiğini düşündürebilir. Ama öyle değil. Çünkü Yahudilik sadece bir dini değil, bir ırkı da temsil eder. Örneğin Yahudilere Filistin'de yurt sözü veren İngilizlerin deklarasyon gönderdiği Rothschildler Yahudi kökenli bir aile. Ama Rothschildler Siyonist olsa da dindar değildir. Bugün semavi dinlerin yasakladıkları her türlü kötülüğün arkasında Rothschildlerin ve vakıflarının desteğini görürsünüz. Aynı şekilde Yahudi sanılan Amerikalı milyarder Rockefeller ailesi de Siyonizmi destekleyen evangelik mezhebindendir. Ama bu ailenin de dinle ya da dindarlıkla ilgisi yoktur. Yani bu şeytani güçler Hristiyanlığın ve Yahudiliğin içine sızmış ve bu dinleri kendi sapkın inançları için araç olarak kullanmıştır. Örneğin kontrol ettikleri batılı devletler İsrail'i desteklese de sınırı aştığında desteklerini geri çekerler. Küresel güçler ilahi olana karşı oldukları için her zaman semavi dinleri yozlaştırmak ve ortadan kaldırmak için uğraştılar. Ve bu yüzden üç semavi dini ve mensuplarını sürekli çatışmaları ve birbirlerini yok etmeleri için bütün savaşları körüklediler. Evet, İsrail içinde bebeklerin ve yaralıların olduğu bir hastaneyi bombaladıktan sonra kurucusu Yahudi olan meşhur yayın organı New York Times haberi önce İsrail saldırısı olarak verirken saatler içinde haber önce faili olmayan bir saldırıya, sonrasında da hastanede kendi kendine gerçekleşen bir patlama olayına dönüştürdü. Batı'nın Müslümanlar söz konusu olduğunda gösterdikleri bu iki yüzlülüğün bizim için artık bir önemi olmamalı. Önemli olan bu zulüm karşısında bizim hangi tarafta yer aldığımız. Masum bebekler katledilirken sesimizi çıkarmayarak insanlığımızı, vicdanımızı kenara bırakıp bu zulme rıza mı göstereceğiz? Yoksa mazluma ses olup zalimin de zulmün de karşısına en gür sesimizle mi dikileceğiz? bin dokuz yüz on altıda son kıblemiz Kabe'yi, bin dokuz yüz on yedide ilk kıblemiz Kudüs'ü, bin dokuz yüz on sekizde de Müslümanları birleştiren hilafetin merkezi İstanbul'u kaybetmiştik. Belki de çözüm tarihteki bu düğümde gizlidir. Türk milleti Müslümanları birleştiren İstanbul'u bir daha diriltebilirse ilk kıblemiz Kudüs tekrar özgürlüğüne kavuşabilir. Barış şehri Kudüs'ü özgürlüğüne kavuşturabilmişsek son kıblemiz Kabe'ye yönelmiş ve doğru yolda yürümüşüz demektir.